Canlar, dostlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Trovo ile ilgili bir video çekmiştim. Ya, nasıl yayın yapılır, OBS ayarları nelerdir diye. Ona rağmen yayın yaparken sıkıntı yaşayan arkadaşlar olmuş. Artı mobilden nasıl yayın yapacağını soran arkadaşlar olmuş. Ve üyelik açmakta da sıkıntı yaşayan arkadaşlar olmuş. Şimdi bu 3 sorumuza cevap olarak yeni bir video hazırlamak istedim canlar. İlk sorumuz şu. Abi ben üyelik açarken hata veriyor. Şimdi dostum, mobilden üyelik açarken hata veriyor. Doğru. Ama şöyle bir şey var. Normal web sitesine girince üyelik açmada herhangi bir sıkıntı yok. Normal telefon uygulamasından değil, Google Chrome'a açacaksınız, Trovo'ya gireceksiniz. Bak sağ tarafta gözünü kırpıştıran bir tane neydi bu, kalem muydu bunun hayvanı, maskotu, öyle bir şey. Bak burada giriş yap diyor, kaydol diyor. Şimdi biz kaydola tıklayacağız. Burada ne istiyor? E-posta, kullanıcı adı, şifre, doğum tarihi, ondan sonra doğrulama vesaire. Kaydolurken mobilden hata alıyorsanız, olamıyorsanız demek ki Google Chrome üzerinden kaydolacakmışsınız. Buradan kaydımızı tamamladık. İlk sorumuzun cevabı bu. İkinci sorumuzun cevabına geçelim. Şimdi önce kaydımızı oluşturduktan sonra hesabımıza giriş yapacağız canlar. Ben bir giriş yapıp hemen geliyorum. Evet canlar, girişimizi yaptık. Ha, bu arada panel, yani şuradaki ayarlar sekmesinin veya içerik stüdyosunun içerisi dil İngilizce olabilir. Bak burada profil resminizi tıkladığınızda ayarların altında dil seçeneği var. Dünya işareti var. Language diye de yazar. Eğer bulamayan olursa veya farklı bir dille açılırsa, ki birçok kişi Google Chrome'unda da olsa VPN kullanıyor. Gözümden kaçmadı değil. Her neyse, buradan dilimizi değiştirebiliriz. Şimdi canlar, buradan içerik stüdyosuna gireceğiz. Direkt olarak yayın yapacağımız, yani yayın yapmak için bize ihtiyaç olan kısmı aktarıyor bize. Burada sunucu URL'si var, yayın anahtarı var, gecikme modu ve yayın başlığımız. Bu kısım özellikle şey için geçerli. PC yayını, yani OBS'ten yayın yapacaklar için geçerli. Bak burayı da açık bırakmışım. Bunu baştan açayım şimdi. OBS'e geldik. Ayarlar kısmı. Yayına geldik. Ben YouTube'dan yayın yapıyordum kısa süre önce. Şimdi burada ilk tıkladığınızda özele tıklamazdan önce Trovo gözükmüyorsa canlar özel diyeceksiniz. Bak az aşağı ineceksiniz. Trovo burada. Sunucuyu otomatik seçiyor zaten. Sen tek yapman gereken yayın anahtarı girmek. Yayın anahtarı nerede? Bak burada. Buradan kodu yeniden baştan sıfırlayabilirsiniz. Kopyala da diyebilirsiniz direkt ilk verdiğini. Kopyala dedik. OBS'e geldik. Yapıştır dedik. Uygula dedik. Şimdi çıkışa gelelim. Çıkış özellikle gelişmişte kullanıyorum. Basitte değil. Nedenlerini de söyleyeceğim size. Şimdi canlar, X264 dediği ekran kartınız. Yani yayınınızı ekran kartınızdan yaparsınız. Bu da ister istemez yayında veya oyunda, özellikle oyunda FPS kaybı, FPS dropları yapabilir. İşlemciniz güçlüyse işlemciden yapın. Yok, işlemciniz normal ama ekran kartınız güçlüyse güveniyorsanız ekran kartını seçin. Çıkışı yeniden boyutlandır demiyoruz canlar. Buraya ellemeyin. Şunlara da ellemeyin. Ben hepsini tek tek denedim. Onun için söylüyorum. Şimdi ben 4500 vermişim bit hızını. Bunu 6000'e çıkartmam da benim için sorun değil. Bunu 8000'e çıkartmam da benim için sorun değil. Neden sorun değil canlar? Bak, burayı belirlemezden önce Google'a geliyoruz. Speed test yazıyoruz. Buradan ilk önce internet değerlerimizi ölçeceğiz. Kaç upload alıyoruz o önemli. Yayın için bize gerekli olan download'dan çok upload'ımız canlar. Download oyun içi ping değerimizi belirliyor. Upload ise yayın kalitemizi belirliyor canlar. Şimdi benim download'ım normalde 195 çıktı. Neden çıktı ben de bilmiyorum. Normalde 100'ün altında çıkmıyordu. Upload'ım da sabit 20 megabit. Şimdi benim sabit 20 megabit upload'ım varsa ben buraya 10.000 de verebilirim. 15.000 de verebilirim. Gerek var mı? Bence gerek yok. Neden gerek yok? Bit hızı yükseldikçe eğer bilgisayar performansınız çok iyi değilse ve internet altyapınız çok iyi değilse bu sizde yayınınızda donmalar, kasmalar, takılmalar yaratabilir. En ideali 6K, 8K idir. Eğer 10 megabit ve üzeri alıyorsanız. 10 megabit alıyorsanız da maksimum 6K verin canlar. Ama abi işte herhangi bir donma takılma olmasın. Çok yüksek ayarlara gerek yok çözünürlüğe. Düşükte başlayayım. İzleyiciler için de çok internet harcanmasın. 4500 en idealidir canlar. Kayıt kısmına gelecek olursak. Şimdi eğer tekrardan yayınınızı kayıt alıp paylaşacaksanız buradan kayda geleceksiniz. Aynı şekilde kodlayıcı ister ekran kartı ister işlemci. Buradan yapacaksınız ve çıkışı yeniden boyutlandırıp burada diyeceksiniz canlar. Bunun nedenini birazdan söyleyeceğim. Buradan 1920'ye 1080'i seçtik. İsterseniz 720'de de bırakabilirsiniz. Hani çıkışı boyutlandır demeyebilirsiniz. Neden? Çünkü bak çıkış boyutu 1920'ye 1080'de bırakmayın. Bunu 720'ye çekin. Eğer internetiniz 5 megabit civarındaysa bunu 60 yapmayın. 10 megabit ise de 60 yapmayın. Hani 30'a çekin. Kasmadan, donmadan, işte bilgisayarınızı zorlamadan rahat yayın yapın. Burayı 30 ayarladınız mı? Çıkışa tekrar gelin. Ama benim yayınım düşük olsun, kaydım iyi olsun. Ben YouTube'da da paylaşacağım videolarımı diyorsanız burada çıkışı yeniden boyutlandır diyeceksiniz. Bak az aşağıda da bit hızı diyor. Ben 12.5K vermişim.
Ben bunu 15K'ya da çıkartabilirim. Benim için hiç sorun değil. Kaliteli bir kaydım olsun. Bak şuralarda very high diye seçmişim. Böyle kayıt aldıktan sonra ben bunu 2K'ya da çevirebiliyorum. Neden? 15 bit vermişim. 15K bit vermişim çünkü. Ses, şunların hepsini denedim. Orijinali 160'ta geliyor ama 320'de en temiz, en güzeli çıkıyor. Bunu deneyerek de şey yapabilirsiniz. Ses ayarları zaten şurası 48. Buraları orijinal seçiyorsunuz. Videoyu gösterdim. Bütün ayarlarımız tamam. Uygula tamam diyeceğiz. Geriye tek seçenek tıklayıp yayını başlat diyeceksiniz canlar. Bu kadar. OBS ayarlarımız tamam. OBS'i bitirdik. Şimdi gelelim telefona. Şimdi canlar telefondan da ekran kaydı alarak tek tek göstereceğim size. Şimdi bak şurada hatta telefonu geçmezden önce bak yayın araçları diyor. En altta, sol altta. Burada en alta girince mobil yayın. İster Trovo app indir, ister Trovo Cast'ı indir, ister Streamlabs indir diyor. Ben Trovo app ve Streamlabs'ı göstereceğim ki sadece Trovo app bile yeterli, Streamlabs'a gerek de olmayabilir canlar. Artı Streamlabs'ı bilgisayara yansıtıp, yani telefonu bilgisayara yansıtma olaylar falan da var herhalde. Oraları mobil yayıncı olmadığım için çok. Şimdi canlar mobil kaydımıza geçelim. Şimdi bak Google Play'e gireceksiniz. Trovo app ve Streamlabs'ı indireceksiniz. İndirdiniz mi? Hangisinde rahat yayın yapıyorsanız veya telefonunuzun işlemcisine şeyine güveniyorsanız ona göre hareket edin. Benim tavsiyem Trovo'yu direkt kullanabilirsiniz. Trovo'ya girdik. Trovo'ya da aynı şekilde oluşturduğumuz hesabı giriş yapıp gireceğiz canlar. Hesabımıza girdikten sonra profil resmine tıklıyoruz canlar. Canlı yayına başla diyor. Tabi bu canlı yayına başlarken sizden izinler isteyecek. Mikrofon izni, ekran izni, işte kamera yayını yap, hani oyun yayını değil de sohbet yayını yapacaksanız kamera izni falan isteyecek. Onları seçeceksiniz. Ekrana geldik canlar. Kamerada da açılabilir ilk sizde, ekranda da olabilir. Şimdi buradan kategoriyi seçin diyor. Ben PUBG Mobile yayını yapacağım. Örnek veriyorum. Başlığı seçtik. Ha ha diye yazmışım. Şuranın ne olduğunu bilmiyorum. Galiba ön planda olan etiketlerle alakalı bir şey. Şimdi her şeyimiz tamam bak. Ayarlardan kontrol de edebiliyorsunuz her şeyi bak. Yani burada çok ayarlamanız gereken bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Çünkü birebir ayarlı bir şekilde geliyor. Tabii bu mobil kaydı da ekrana koyacağım. Bak canlı yayına başlat diyor. Canlı yayına başlattık canlar. Şimdi denememizi yapalım. Şimdi yayına başla dedik. Tabii yayına başlarken bak buradan bildirim de gönderebilirsiniz. Bak yayın masa üstünde görüyorsunuz değil mi? Live diyor. Yayındasın sen şu anda diyor. Şimdi şuradan profil resmimize tıkladık. Bilgisayardan da kontrol etmek istiyorsanız harici, hani düşük sistemli olsa da abi bilgisayardan chat'i kontrol edeyim, yayınımı kontrol edeyim diyorsanız buradan profil resmi alanıma tıklıyorsunuz.
Yayın ekranınız buraya geliyor canlar. Bak şu an telefon ekranında. Hop, bir ana ekrana gelelim. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok canlar. Yayın gecikmesinden dolayı benim hareketlerim ve sesim uyuşmayabilir. Yayını durdurmak istediğinizde Trovo'ya geliyorsunuz. Bu ekrana tekrar geliyorsunuz. Soldaki simgeye tıklayarak bak sağ üstte kapatma tuşu var canlar. Yayını durdur dediniz. Alandan takip ettiğiniz gibi yayınınız da durdu. Şimdi bunu geçtik. Streamlabs'a giriyoruz. Streamlabs'ta da en başta giriş yapmanızı istiyor. Trovo ile giriş yapabilirsiniz. Girişini yaptık, kurulumunu yaptık, izinleri verdik. Bak burada Trovo diyor, login diyoruz. Burada yine giriş yapmamızı istiyor. Nasıl Trovo programında app'sinde giriş yapıyorsanız burada da aynı şekilde giriş yapıyorsunuz. Ben bir giriş yapayım. Canlar gir çık gir çık. Bir türlü hesaba giremedim. Programı sildim, baştan yükledim. Şuradan Go Live'a tıklıyoruz. Platformu seç diyor. Next diyoruz. Next diyoruz. Orada gösteriyor zaten. Buradan yine kategoriyi ve şeyi ayarlayabiliyoruz. Go Live deyince yayına geçiyor canlar. Şimdi bak burada masa üstünde bildirimimiz de çıktı zaten. Bak burada canlı diye de yazıyor. Buradan içerik stüdyosuna gidelim. Alanımıza niye gidemedik? Alanımıza geçtik. Bakalım aynen Go Live Streamlabs üzerinden açtığımız yayın da devam ediyor. Üstte FPS değerlerimizi de gösteriyor. Telefonumuza optimize edilmiş bir şekilde. Herhangi bir sıkıntı olmadan yayınımız başlamış oldu canlar. Telefondan yayın yapmak da bilgisayardan yayın yapmak da bu kadar basit canlar. Buradan da aynı şekilde Streamlabs'a giriyoruz. Stop'a basınca yayınımız durmuş oluyor canlar. Canlar şöyle bir genel baktım da göstereceğim başka bir ayarla alakalı bir şey var mı dedim de galiba yok. Sistem basit, yapacaklarınız basit. Bu şekilde yayınlarınızı yapıp takipçilerinizle hoş vakitler geçirebilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Sesim için tekrar özür dilerim. Rahatsız olduğum için sesim biraz kötü çıkmış olabilir. Bir like, bir abone bana desteğiniz için yeterli. Yorumlarda yardımcı olmamı istediğiniz bir şey olursa mutlaka belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın canlar.